Ben şu andaki gördüğümüz Fenerbahçe'den de çok mutluyum.
I'm already happy with the Fenerbahçe that you see. Uh, I hope you as well, because of course there is always something to improve, and believe me, if there is something to improve, I'm the first one to say, here we have to improve.
Umarım sizler de öylesinizdir. Tabii ki her zaman geliştirecek şeyler vardır. Zaten geliştirebileceğimiz bir şey varsa bunu ilk ben dile getiririm.
But we are doing well.
Şu anda iyi gidiyoruz. Bunun için oyuncularıma teşekkür etmem gerekiyor.
We have to say thank you to the players, like they train, how they train, how they are together, how we play.
Çünkü çok sıkı bir şekilde çalışıyorlar. Antrenmanlarda, maçlarda çok iyi bir performans sergiliyorlar. Tabii ki biz geliştirilecek bir şey olduğu zaman takımda bunu dile getirmemiz gerekiyor.
And then of course, if there is something to improve, we have to say.
Çünkü bizim hedefimiz her zaman daha da gelişmek.
We have always to say, because it's, it's our big target every day to, to improve.
Bugün bizler için özel bir günde hepimiz haberleri görünce şok olduk.
Yeah, it was a special day, of course.
Bizler bir aileyiz ve her ailede olduğu gibi bizler aile bireylerimizi, birbirimizi umursuyoruz.
Uh, we were all, all shocked uh, with, with the news, but uh, we are a family.
Benim için, Fenerbahçe için, çalışanlar için, oyuncular için tabii ki kolay değildi.
Uh, like, like in every family, in every strong family, we care about each other.
Çünkü belirtmiş olduğum gibi bizler bir aileyiz ve hepimiz birbirimizi umursuyoruz, önemsiyoruz.
That's why it was not easy today for, for me, for the staff, for the players, for all Fenerbahçe.
Ama bugün doğru cevabı verdiğimizi düşünüyorum.
But we stick together, we care about each other, and um, we give the right signal, the right answer, because in the end, what we can do the best for Fenerbahçe is to perform like this, to focus on the match.
Bizler ne yapabiliriz? Aynı şekilde sahada performansımızı sergileyip odaklandığımızı göstererek bunu e, sahaya yansıtabiliriz. Oyuncular da bunu çok kere, pek çok kere gösterdiler diye düşünüyorum ki şartlar ne olursa olsun, ne olursa ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun bunu gösterdiler.
And this team, these players, they showed now several times that it doesn't matter what happens, we are there, you know, we are there.
Biz buradayız mesajını verdiler. Bizim yapmamız gereken şey maçlara odaklanmak ve duyguyu sahaya yansıtmak.
We focus on football. We try to put all our emotions on football, even if, uh, of course, we care about, uh,
Belirtmiş olduğum gibi bizler aile bireylerimizi umursuyoruz ve umuyoruz ki bu süreçte en kısa sürede çözülür. Maçtan sonra da soyunma odasındaki atmosfer çok pozitifti.
about our family. It's, it's clear, but we hope uh, the situation is solved very soon. And the change room was very positive.